Aşağıdaki Venn şeması fotosentez ve kemosenteze ait özelliklere göre hazırlanmış. Şemada verilen taralı bölgeye aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye soruyor. Taralı bölge fotosentez ve kemosentezin ortak bir özelliği olabilir. Yazılamaz dediğine göre fotosentez kemosentezde ortak olmayanı bulacağız. İnorganik maddelerden organik besin üretebilme. Hem fotosentez hem kemosentez yapan canlılar ototroftur ve bunlar inorganik maddelerden organik besin üretirler. Bu ortak bölgeye yazılabilir. Karbon kaynağı olarak her ikisi de karbondioksit kullanırlar. Dolayısıyla bu da ortak bölgeye yazılabilir. Hidrojen kaynağı kullanma. Hem fotosentezde hem kemosentezde hidrojen kaynağı kullanılır. Karbondioksit ve sudan organik besin üretilebilir. Fotosentez yapan bazı canlılar H2S'de kullanabiliyorlar. Atmosferi oksijen yönüyle zenginleştirme diyor. Atmosferi oksijen yönüyle zenginleştirme kemosenteze ait bir özellik değildir. Çünkü kemosentez nasıl yapılır? İnorganik maddeler oksitlenir ve bundan açığa çıkan bir kimyasal enerji vardır. Bu kimyasal enerjiyle karbondioksit ve sudan organik besin elde edilir. İşte bu durumda açığa çıkan bir oksijen vardır. Fakat bu oksijen hemen tekrar oksitlemede kullanıldığı için atmosfere verilemez bu oksijen. Dolayısıyla atmosferi oksijen yönüyle zenginleştirme fotosenteze ait bir özellik olabilir. O da hidrojen kaynağı olarak su kullanan canlılarda mümkün. Dolayısıyla ortak bölgeye yazamayız. ATP üretme ve kullanma. Kemosentez yapan canlılar oksidatif fosforilasyonla ATP üretip yine kemosentez olaylarında bunu kullanırlar. Fotosentez yapan canlılar da fotofosforilasyonla ATP üretip işte ışığa bağımlı evrede üretip ışıktan bağımsız evrede kullanırlar. Dolayısıyla hem üretme hem de kullanma yine ortak bölgeye yazılabilir. Hangisi yazılamaz dediği için doğru cevabımız D. Yukarıdaki deney düzeneğinde renkli sıvının cam boruda yükselmesi, çimlenmekte olan tohumların hangi metabolik olayı gerçekleştirdiğini gösterir diye soruyor. Potasyum hidroksitin karbondioksit tutucu olduğu bilgisi de verilmiş. Şimdi şemamızı bir inceleyelim. Buradaki renkli sıvının yukarıya doğru yükselebilmesi için kabın içindeki gaz basıncının düşmesi gerekiyor ki renkli sıvı bu tarafa doğru hareket edebilsin. Şıklarımızı değerlendirerek gidelim şimdi. Oksijenli solunum yapsaydı ne olurdu? Buradaki oksijeni kullanırlardı ve karbondioksit açığa çıkaracaklardı. Karbondioksit potasyum hidroksit tarafından tutulduğu için, oksijen de bir taraftan kullanıldığı için buradaki gaz basıncı düşecek ve renkli sıvı yukarıya doğru yükselecek. Oksijenli solunum yapmışlardır diye düşünebiliriz. Şimdi bunu bir işaretleyelim fakat diğer şıklarımızı da bir değerlendirelim.
Laktik asit fermantasyonu diyor. Tohumlar laktik asit fermantasyonu yapmazlar. Etil alkol fermantasyonu yapan bazı tohumlar var. Fakat farz edelim ki bu öyle bir tohum olsaydı. Etil alkol fermantasyonunda oksijen kullanılmadığı için buradaki oksijen azalmayacaktı. Açığa çıkan karbondioksit de potasyum hidroksit tarafından tutulduğu için ortamda bir gaz basıncının azalması gibi bir durum açığa çıkmayacaktı. Dolayısıyla renkli sıvı yukarıya yükselmeyecekti. Biz yükselmesinin sebebini arıyoruz. Dolayısıyla E şıkkımız değil, B şıkkımız da değil. Kemosentez olabilir mi? Kemosentez prokaryot hücreler tarafından yapılabiliyor. Bazı bakteri ve bazı arkeler tarafından. Dolayısıyla bitki tohumları kemosentez yapamazlar. Dolayısıyla C şıkkımız da değil. Fotosentez yapabilirler mi? Çimlenmekte olan tohumlar kendi içlerinde depo ettikleri besini kullanarak oksijenli solunumla ATP'lerini üretirler. Ta ki ne zamana kadar? İlk yapraklarını çıkarıp da klorofil sentezi yapana kadar. Ki bunun için zaten ışıklı ortam gerekirdi. Burada zaten karanlık ortam var. Dolayısıyla fotosentez de yapamıyorlar. Aydınlık ortam olsaydı bile çimlenme döneminde fotosentez yapamayacaklardı. Bunu açıklayan hangi şıkkımız? A şıkkımız. Sütten yoğurt oluşturulması sürecinde gerçekleştirilen aşamalar sembollerle verilmiş. Sembollerle verilen aşamaların amaçlarıyla ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi birlikte bulalım. Üçgen sütü mikroorganizmalardan arındırmak için yapılır diyor. Süt kaynatılır diyor üçgen bilgisinde. Sütün kaynatılması içinde eğer bizi hasta edecek bir patojen mikroorganizma varsa onlardan kurtulmak için yapılıyor. Sonra ne yapacağız biz o sütü? Tekrar ılık bir hale, yani bizim yoğurt bakterilerimizin çoğalabileceği uygun sıcaklığa getireceğiz. Bu kaynatma olayı evet mikroorganizmalardan arındırmak için yapılır. Yuvarlak kaynama sırasında endospor haline geçmiş bakterilerin normal hale dönebilmesi için yapılır diyor. Bakalım yuvarlak bilgisine. Kaynamış süt ocaktan alınarak ılık hale gelinceye kadar bekletilir. Biraz önce söylediğim gibi onu ılık hale getirene kadar bekletmemizin asıl amacı içine fermantasyon için ekleyeceğimiz yoğurt bakterilerinin, yani laktik asit bakterilerinin enzimlerinin iyi çalışabilmesi, bakterilerin rahat rahat bölünüp çoğalabilmesi, yaşayabilmesi için onlar için uygun bir ortam hazırlamak, optimum sıcaklık koşullarını sağlamak. Yoksa ki endospor haline geçmiş bakterilerin normal hale dönebilmesi istediğimiz bir şey değil zaten. Endospora niye dönüşmüş olabilir? Mesela sütün içinde herhangi bir mikroorganizma varsa, bakteri varsa bu bakteri o olumsuz şartlardan korunmak için endospor haline geçip sonrasında tekrar metabolizmasını artırıp normal bir bakteri haline gelip Bizi hasta edebilir. Böyle bir şey istemeyiz. Dolayısıyla B şıkkımız yanlış. Fakat diğer şıklarımıza da bakalım. Kare fermantasyonu gerçekleştirecek bakterileri ortama eklemek için yapılır diyor. Ilık süte bir miktar yoğurt ilave edilir. İşte buradaki amaç yoğurt bakterilerini sütün içine eklemek. Ne yapıyoruz? Hemen şöyle kısaca anlatayım size. Sütü kaynattık. Belli bir dereceye kadar ılıklaştırdık. Sonra içine bir kaşık yoğurt ekledik. Bundaki amacımız yoğurt bakterilerini sütün içine koymak. Onlar beslenip çoğalacaklar. Burada laktik asit fermantasyonu yapacaklar. Karbondioksit açığa çıkarmadıkları için sütün içinde kabarcıklar falan oluşmayacak. Yoğurt böyle kalıp gibi tutacak. Bir de biz onu ağzını kapatacağız. O ılık hale getirdikten sonra birkaç saat o sıcaklığı korumasını istiyoruz ki oradaki laktik asit bakterileri hızla bölünüp çoğalabilsin ve süt tamamen yoğurda dönüşsün. Fermantasyon rahatça gerçekleşebilsin. Dolayısıyla C şıkkımız da doğru. Çokgen fermantasyon yapan bakterilerin oksijenden olumsuz etkilenmelerini engellemek için yapılır diyor. Kabın ağzı havayla teması engellemek için kapatılır. Biraz önce söylediğim gibi ağzını kapatacağız ki oksijen kullanılmayacak çünkü bu olayda anaerobik koşullar sağlamış olacağız ve fermantasyonun daha iyi gerçekleşmesini sağlayacağız. Dolayısıyla D şıkkımız da doğru. Yıldız enzim etkinliği için uygun koşulları sağlamak amacıyla yapılır diyor. Ağzı kapatılan kap oda sıcaklığında 4-5 saat bekletilir. İşte bu ılık hale getirdik. Artık bakterilerin bölünüp çoğalması için optimum koşulları sağladık. Ama biz bunu 4-5 saat sürdürmemiz gerekiyor. Dolayısıyla enzim etkinliği için uygun koşulları sağlamak amacıyla yaptık. Hangisi yanlıştır diye sorduğu için B şıkkımız doğru cevabımız. Yapılan bir çalışmada 2 kilogramlık söğüt çubuğu ile kurutulduktan sonra tartılmış 90,5 kilogramlık toprak kullanılmış. Söğüt çubuğu toprağa dikildikten sonra toprak belirli aralıklarla sulanmış. 5 yıl sonunda söğüt ve toprak ayrı ayrı tartıldığında söğüdün 77 kilogram olduğu, kurutularak tartılan toprağın 90 kilogram olduğu gözlenmiş. Şimdi deneye bir bakalım. Helmont'un deneyidir arkadaşlar bu ve Helmont o dönemde bitkilerin ağırlık artışının neyden kaynaklı olduğunu araştırıyordu. Böyle bir deney düzeneği tasarlamış. 2 kilogramlık bir söğüt çubuğunu almış ve 5 yıl sonra söğüt 77 kilograma ulaşmış. Yani 75 kilogramlık bir artış söz konusu olmuş. Toprakta ise 90,5 kilogramdı bakın en başta. Sadece 500 gramlık çok az bir fark ortaya çıkmış. Peki bu 75 kilogram nereden geldi diye merak etmiş Helmont. Bununla ilgili bir çalışma yapmış. Yani bu deneyin amacı bitkinin gelişiminde toprakta bulunan maddelerin etkisinin araştırılmasıymış ve toprakta bulunan maddelerin aslında çok da etkili olmadığını bu deneyle görmüş Helmholtz. Sonrasında Helmholtz'tan sonra araştırma yapan bilim insanları bitkilerin karbondioksit kullandığını, oksijen açığa çıkardığını ve bu karbondioksiti kullanıp organik besinlerini kendilerinin ürettiğini, dolayısıyla bu organik besinleri depo edip ağırlık artışına sebep olduğunu bulmuşlar. Fakat bu çalışma için bu bahsettiğim olaylar keşfedilememiş henüz. Dolayısıyla atmosfere verilen oksijenin kaynağının araştırılması amacı değildir bu deneyin. Topraktaki buharlaşmanın fotosenteze etkisinin de amacı değildir. Işığın dalga boyunun fotosentez hızına etkisini araştırsaydı prizmadan geçirirdi, kırmızı mor bölgede, yeşil bölgede nasıl olur onu araştırırdı. Böyle bir amacı da yok. Bitkinin genetik yapısının bitki gelişimine etkisi diyor. Bunun için genetik yapısı farklı olan bitkiler kullanırdı. Eğer öyle bir amacı olsaydı, dolayısıyla doğru cevabımız A.